Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, güzel bir günde sizlere güzel bir video ile merhaba demek istiyorum. Bu NPOWER takip sistemlerinin çektiği ilk video olma özelliğini taşıyor ve direkt tecrübeli bir arkadaştan sizler için yorumlar alacağım. Teşekkürler.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown.
Barış'ım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Karantina nasıl geçiyor?
Karantina ne yazık ki sıkıcı, boğucu ve üzücü bir şekilde devam ediyor.
Evet, maalesef.
Malum biz motorcular e, bir yere gitmek isteriz. Sürekli motorumuzun üstünde olmak isteriz.
Evet.
Ama e, malum sağlık önemli. E, sağlığın gerektirdiği şeyleri yapmakta mükellefiz.
Kesinlikle buradan da herkese e, özellikle maske, mesafe ve temizlik olayına dikkat etmelerini rica ediyoruz. Barış'ım, duyduğum kadarıyla daha önce başına talihsiz bir olay gelmiş.
E, ne yazık ki evet, bundan yaklaşık üç yıl önce e, güvenlikli bir siteden e, güvenliğe silah çekilerek ve gidonum kırılarak e, motorum çalınmış.
Bildiğin gasp etmişler ya.
Evet, saat beş sularında güvenliğin aramasıyla uyandım.
Evet.
Aşağı indiğimde gördüm, e, motoru bıraktığımda e, aslında motorum yerinde olmadı. O an sigara içmiyorum. E, arkadaşımdan <laughs> sigara istedim. E, çünkü yılların emeği, e, kolay kolay alınan bir şey değil.
Evet.
E, bunu kaybetmenin verdiği üzüntüyle açıkçası kahroldum.
Peki takip cihazı falan hiçbir şey yok muydu? Polis bulamadı mı?
E, Türk insanı malumunuz başına talihsiz bir olay gelmeden, üzücü bir olay gelmeden buna karşı önlem almıyoruz.
Evet. Peki e, sen şimdi gece e, güvenliğin aramasıyla birlikte aşağı indin. Motorun yok.
Evet.
E, burada ilk etapta ne yaptın?
E, direkt olarak tabii ki polisi aradık.
Evet.
E, yetkili amirlerimiz geldi, olay yerini inceledi. Ancak şunu fark ettim ki bir motosikletin çalınması aslında bisikletin çalınmasından da pek farkı yok.
Evet, maalesef yasa olarak.
E, zaten bir tutanak tutulduğu zaman bisiklet ve motosiklet hırsızlığı olarak geçiyor bu. E, dolayısıyla bunun önlem cezası ya, tabii ki var ama caydırıcı değil.
Bunda cezası yok.
E, dolayısıyla bu insanlar da bu şekilde çalmaya devam ediyorlar.
Caydırıcı değil, evet doğru.
İnsanları üzmeye devam ediyorlar.
Peki Barış, e, motor çalındıktan sonra, yani bir iki gün geçti tabii. Siz ne yaptınız bu süre içerisinde?
Ee, arkadaşlarım, yakın çevrem bir araştırma yaptık.
Evet.
Ee, ancak bulamadık.
Peki polis?
Polisten de bir ufak haber gelmedi.
En ufak bir haber gelmedi. O zaman sana çok geçmiş olsun diyoruz bu konuyla ilgili.
Çok teşekkür ederim.
Peki Barış'cığım, aslında bu olay bizim tanışmamıza vesile oldu. Ee, yeni motorunu alır almaz bizi aradın. İlk gün hatta hatırlıyorum, çok da heyecanlıydın.
Doğru.
Ee, peki Mpower'ı taktırdıktan sonra ne gibi değişiklikler oldu hayatında?
Mpower'la tanıştıktan sonra açıkçası kendimi daha güvenli hissediyorum. Neden? Ee, bir arkadaşıma bir kafeye ya da dışarıda bir yere gittiğim zaman motorumun durumu hakkında telefonum sayesinde bütün bilgilere ulaşabiliyorum. Misal çocuğun biri geldi oturdu, oynattı, herhangi bir titreşim uyarısında direkt kendim müdahale edebiliyorum.
Hı hı. Peki Mpower'ın en sevdiğin özelliği hangisi?
Şöyle ad üstünde takip sistemi, yaptığım kilometresinden, yaptığım benzinine ya da herhangi bir e, tehlike durumunda haberdar olabiliyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki Barış'ım, ne zamandır Mpower kullanıyorsun?
Yaklaşık üç ay oldu hemen hemen.
üç ay oldu. Ee, peki Mpower kullandığın süre içerisinde başına e, herhangi bir şey geldi mi?
Ya herhangi bir ciddi bir şey gelmedi ancak komik bir olay geldi. Hemen anlatayım. Ee, kapalı otoparkta bırakıyorum motorumu.
Hı hı.
Haliyle gidonunu kilitlemiyorum.
Evet.
Site sakinlerinden biri kendi aracını daha rahat park edebilmek için yine gece yarısında motoru e, hareket ettirmiş. Dolayısıyla kontaksız hareket sayesinde sisteme mesaj geliyor. Bana, benim bana da uyarı geliyor.
Hı hı.
Ancak telefon sessizdeydi. E, sonrasında yetkililer, operasyon tarafında yetkililer sağ olsunlar, e, aynı hareketi görüyorlar. Ve benim müdahale etmediğimden dolayı e, beni arıyorlar defalarca.
Hı hı. Evet.
Allah'tan acil aramadaydı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de hemen bakıp kontrol edip e, geri dönüş yaptım.
Çok güzel. Zaten böyle bir durumda e, eğer size ulaşamazsa telefon otomatik olarak e, yetkililer, Mpower yetkilileri direkt polisi yönlendiriyorlar.
Evet. Evet. Evet evet. Ya bu hareketi sen mi yaptın tarzında böyle bir uyarı mesajı geliyor.
Peki Barış, neden Mpower?
Ee, tabii ki bir hizmet almadan önce bunun argesini ve araştırmasını yaptım.
Evet.
Ee, en çok endişem şundan da e, akü problemi olabiliyor bazen.
Evet.
Elektronik bir devre takıyorsunuz sisteminize ve aküyü bitirebiliyor.
Hı hı.
Ee, bunun araştırmasını yaptıktan sonra aslında böyle olmadığını öğrendim. Bir diğer beğendiğim özellik de Mpower'da e, satış sonrası destek ve operasyon tarafı. Çünkü herhangi bir sorun olduğu zaman ya da herhangi bir durum olduğu zaman direkt ilgili kişiye ulaşabiliyorum.
Hı hı.
WhatsApp kanalıyla, telefonla arayarak, gecenin hangi saat olduğu önemli değil. Ee, bahsettim daha zaten az önce.
Hı hı.
Ee, yani ilgili kişilere direkt ulaşabiliyorum.
yirmi dört saat diyorsun. Her türlü destek.
Kesintisiz bir şekilde ilgili kişi, ben zaten ben ulaşamasam bile onlar bana ulaşıyorlar.
Süper. <laughs> Evet, evet öyle bir huyumuz var. Peki Barış'cığım, bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, son olarak Mpower'ı motor sever arkadaşlara tavsiye eder misin?
Tabii ki tavsiye ederim çünkü insanların gerçekten başına gelmeden bilemiyorlar. Ee, bunun önlemi basit ve uygulanabilir. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle en yakın zamanda bir takip sistemi edinmeniz gerekiyor.
O zaman ne diyoruz? Motorunuz çalınmasın, çalınırsa kaybolmasın.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown.